Herkese merhaba. Bu akşam Matriks I Q programı ile Binance borsasına robot bağlamayı işleyeceğiz. Öncelikle yapmamız gereken şey tabii ki Binance borsasındaki hesabımıza ulaşmak. Binance borsasını açtıktan sonra ilk önce A P I sayfasına geçiyoruz. A P I yönetimi sayfasına gidiyoruz. Bu sayfada A P I nedir? Ondan bahsedelim birazcık. A P I aslında e, Matriks I Q programının Binance borsasına bağlanıp oraya emir vermesi ve oradan bilgi almasını sağlayan kısım. Eğer bir eğer bu A P I anahtarını oluşturmazsak e, kesinlikle Matriks I Q programıyla Binance'a bağlanamayız. E, ilk önce bir A P I anahtarına isim veriyoruz. Binance borsası olduğu için Binance ismini veriyorum. Oluştur diyorum. Google Authenticator kodunu soruyor. E, A P I anahtarının do-, e, Google Authenticator kodunu giriyorum. Değişti. Evet. Bir onaylama maili geliyor. Bu maile giriyorum. Onaylama mailinden sonra A P I oluşturuluyor. Ee, aşağıda A P I anahtarını ve A P I'nin gizli anahtarını görebilirsiniz. Tabii ki bu, e, A P I anahtarı ve gizli anahtar oldukça özeldir. Bu gizli anahtara ve A P I anahtarına sahip olan dışarıdan bir başkası sizin borsanıza, borsadaki hesabınıza ulaşabilir. Dolayısıyla ben bu videoyu bitirdikten sonra A P I anahtarını ve gizli anahtarı zaten, e, sileceğim. Tümden kaldıracağım. Dolayısıyla, e, dışarıdan herhangi bir kişinin, kişinin ulaşmasını engelleyeceğim. E, A P I listesi içerisinde <clears throat> gene önemli bir kısımda erişimleri kısıtlamak, e, çekimi, özellikle çekimi etkinleştir kısmı var. Bu çekimi etkinleştir kısmını deaktif olarak bırakmakta fayda var. Çünkü eğer çekim etkinleştirme, etkinleştirirseniz, e, hesabınızda A P I üzerine ulaşan bir başka hacker, e, hesabınızdaki, e, kripto paraları çekebilir. Dolayısıyla çekimi etkinleştirmeyi aktif etmemek en doğrusu. E, bu sebeple bu ayarları sabit olarak bırakıyoruz. Matriks I Q tarafında yeni bir robot strateji oluşturuyoruz. Bunun için I Q Algo içerisinde hazır stratejilere geliyoruz. Buradaki herhangi bir robot stratejisini seçiyoruz.
Kolay olsun diye ve çok kullandığım için ki bunlardan daha sonra birçoğunu video ile göstereceğim size arkadaşlar. E, MOST stratejisini seçiyorum. Burada çalıştır tuşuna bastığım zaman otomatik olarak kendi içerisindeki default değerler geliyor. Garanti, periyot kısmında gün, e, buy order'da bir, sell order'da bir, periyotta üç, iki gibi değerler geliyor. Garanti kısmında Binance borsası için B T C, buradan Binance'ı seçiyorum. B T C U S D T bin. Gün yerine <coughs> dakikayı seçiyorum ki hızlı olsun diye. Buy order quantity'de buradaki değer bir. bir demek aslında bir dolar demek değil arkadaşlar. bir Bitcoin demek. O yüzden hesabımızda ne kadar Bitcoin varsa o kadarlık, yani, yani ne kadarlık işlem açacaksak o kadarlık değeri yazıyoruz buraya. sıfır nokta sıfır beş diyeyim. Alt tarafa da bir de gene sıfır nokta sıfır beş diyelim. E, periyot MOST stratejisinin aslında hareketli ortalaması. E, bu periyodu açarsak e, daha uzun zamanda girip çıkar işlemlere. O yüzden ben çabuk olsun diye bunu bire getiriyorum. En düşük değer olan bire getiriyorum. Percentage'de e, yüzde, yani stop hareketi stop loss'u koyduğu yüzdedir. E, buna ondalıklı rakam girilebilir. Ben hızlı olsun diye yine bunu sıfır nokta bir seçiyorum. İleriyi tıklıyorum. Burada tabii ki şu an için robotun bağlı değil. Başka hesap kısmına geliyorum. Başka hesap kısmına gelince yeni bir pencere açıldı. Bu pencerede e, kripto para borsalarını görüyorum. Binance, BitMEX, BitMEX Paper Trading dediği testnet aslında ve Matriks deneme ortamı. Ben burada Binance'ı seçiyorum. A P I key kısmını biraz önce şu anda arka planda açık olan A P I anahtarını kopyalıyorum ve A P I key kısmını yapıştırıyorum. Daha sonra gizli anahtar kısmını, secret key kısmını kopyalıyorum ve secret key kısmını yapıştırıyorum. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu gizli anahtar kısmı sadece bir kerelik gösterilir. Ben bu sayfayı kapatırsam veya başka bir sayfa açarsam bu Binance içerisinde bu sekmede bir daha gizli anahtarı göremem. Onu da bilmek gerekiyor.
Beni hatırlaya tıklamıyorum. Direkt giriş diyorum. Ve şu anda kimlik doğrulaması yapıyor. Ve şu anda bağlandım. Ee, bağlanır bağlanmaz zaten ne görüyorum şu anda? Portföyümü görüyorum. Portföy işlemlerini görüyorum. Bakın burada şu anda hesabımda ne kadar varmış? U S D T olarak, yani e, B T C U S D T olarak sıfır virgül sıfır sıfır altmış altı varmış. Robotun biraz önce işleme girerek e, sıfır virgül sıfır sıfır beş Bitcoin'lik Bitcoin'i sattı. E, sattığı fiyat beş bin dokuz yüz seksen yedi nokta doksan altı ortalama fiyattan sattı. E, ve şu anda robotun e, bir sonraki işlemi yapmayı bekliyor. Evet, şu anda robotum çalışmaya devam ediyor. Robotu M beş olarak isimlendirdim. Evet, ikinci işlemi de şu anda gerçekleştirdi biraz önce. Ne yaptı? beş bin dokuz yüz yetmiş bir nokta yetmiş beş dolar ortalamadan bir al emri gönderdi. Al emrinin miktarı da sıfır virgül sıfır sıfır beş Bitcoin'lik işlem gerçekleştirmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar Matriks I Q programında, e, istediğimiz kadar uzun bir süre bekleyerek, e, robotlarımıza al-sat yaptırabiliriz. Binance borsası üzerinden, e, alım satım yaparak kar elde edebiliriz. Tabi burada unutmamız gereken bir durum var. Bu da robotun doğru ayarlarla çalışması. Eğer robotunuza bir backtest yapmış, yapmamışsanız, e, öyle bir durumda kar yerine otomatik olarak zararı da, e, robot sizi sokabilir. Dolayısıyla, e, ilk önce backtest, bunun optimizasyonu yapmak, ardından da, e, uygun değerlerle robot çalıştırmak en mantıklısı olacaktır. Bu şekilde daha mantıklı hareketler ve daha mantıklı sonuçlar elde edebiliriz. Herkese iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.